Merhaba traderlar, ben Özgür. Bu videoda sizlere yorumlar kısmında en çok istenen macd indikatörünün scalping projesini anlatacağım. Grafikte gördüğünüz üzere macd indikatörünün ema 100 değerine göre long ve short değerlerini verdim. Her iki indikatörün Pine Script kodlarını her zaman olduğu gibi sabitlenmiş yorum kısmında bulabilirsiniz. Fakat bu scalping sistemi biraz karışık olduğu için videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi başlayalım. Bu videoda sizlere macd indikatörünü anlatacağım. Sonrasında ise scalping stratejisi olarak Pine Script kodlarını birlikte yazacağız. Arkadaşlar, macd indikatörü nasıl çalışır? Biraz da buna bakalım. Ayarlarına girdiğimiz zaman histogram vardır. Bunu tıkladığım zaman gördüğünüz üzere iki çizgi kalır. Bu iki çizginin kesişimlerinden oluşur. Bunlar sinyal hattı. Bakın onu da kapadığım zaman bir de MACD hattı kalır. MACD indikatörünün çalışma prensibine baktığımız zaman arkadaşlar, özelliklerine girdiğimiz zaman girdilerde 12 ve 26 EMA'ya göre çalıştığını görürüz. Hatta bunu da ekleyelim. Üstel hareketli ortalama. İki tane ekliyorum. Birinin değerini 12, diğerinin değerini de 26 yapacağım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, bir tanesinin rengini değiştireyim. İkisinin kesişimleri 12 ve 26'nın kesişimleri macd indikatöründe aynı zamanda sinyal ve macd indikatörlerin kesişim yerlerine denk gelir. Arkadaşlar, macd indikatöründe gördüğünüz şu histogram eğrileri aslında momentumu verilir. macd indikatöründe yapılan en büyük hata ise şuradan göstereyim. Örneğin sinyal hattı yukarı kestiği anda, yani şu mumda bakın şuradan kesiyor. Bir daha kesinceye kadar şundan beyaz yapayım. Fiyat aslında düşüyor. Bir tane daha örnek vereyim. Yani biz buradan al yaptırırsak hiçbir işe yaramaz. Bir örnek de buradan vereyim. Bakın alt taraftan kesiyor, yukarı doğru gidiyor. Ama fiyatta değişen hiçbir şey yok arkadaşlar. Biz bunu ema 100 ile kontrol altına alacağız. Bunu örneklendirmek için bir tane EMA koydum arkadaşlar. Değerini 100 yaptım.
Şimdi anlatmak istediğim konu şu. EMA 100 değerini fiyat aştığı anda ve şuradaki sıfır çizgisi MACD indikatöründeki sıfır çizgisi yukarı çıktığı anda biz long işleme gireceğiz. Yani şurada. Eğer neden EMA 100 diye sorarsanız arkadaşlar, bakın fiyat EMA 100 değerinde buradaki MACD indikatöründe de burada yatay gidiyor. Biraz daha geriye gidelim. Bakın şurada olduğu gibi burada yatayken fiyat da burada EMA 100'ü bir türlü aşamıyor. Yani siz de istediğiniz kadar bakabilirsiniz buna. EMA 100 değeri bundan dolayı geliyor arkadaşlar. Neredeki MACD indikatöründe sıfır çizgisinde ise fiyat da gördüğünüz üzere burada yatay gidiyor. Arkadaşlar konuyu daha iyi anlatabilmek için EMA 100 üzerinden sizlere birkaç long ve short denemesi yapacağım. Bakın şurası az önce dediğim gibi MACD indikatörü sıfır çizgisi üzerinde gidiyor ve yanlış yerler arkadaşlar şuralar. Şimdi geliyor buraya MACD sinyal olarak bakın EMA 100'ü yukarı kestiği anda işleme giriyoruz. Şuradan bakın alıyor. Devam ediyorum. Yukarı kestiği anda arkadaşlar sıfır çizgisini bakın burası değil. Şuradaki sıfır çizgisini yukarı kestiği anda yine long pozisyondan işleme giriyoruz. Alıyor. Şimdi aşağıya gidelim arkadaşlar. Burada aşağı kesmiş ama EMA 100'ü kesmemiş. Şimdi geliyoruz buradan. Fiyat bakın burada düz gidiyor. EMA 100 ile az önce anlattığım gibi. Fakat bu sefer de alt tarafta sat işlemi var. Buradan da short işleme giriyoruz arkadaşlar. Bakın bunu da alıyor. Arkadaşlar şimdi işin Pine Script kısmına girelim. Her zaman yaptığımız gibi şunu alıyoruz arkadaşlar. MACD indikatörünü. CTRL A ile hepsini kopyalayıp CTRL C ile yapıştırıyoruz. Aç diyoruz. Yeni boş gösterge. CTRL V yazıyoruz. Kaydet. Kaydet. Grafiğe ekle.
Artık bunun üzerinde kod yazabiliriz. Üstteki MACD ile artık işimiz kalmadı. Arkadaşlar, MACD indikatörünün en alt satırına eğer şu kodları eklerseniz, ben burada alım ve satım yazdım. Bunları MACD ve sinyalle crossover yani yukarı ve aşağı kesiştirdim. Her zaman olduğu gibi plot shape'leri al sat yazdırdım ve alert condition'ına da alım ve satım, al sat kısımlarını verdim. Kaydet diyorum arkadaşlar. Bakın şimdi MACD indikatörün üzerine al ve satlar geldi. Şimdi bundan sonraki kısımda ise EMA ile uğraşacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar EMA 200'ün kod blokları içerisine giriyoruz. Şurada arkadaşlar 8 veya 9. satıra size verdiğim kod bloklarını yapıştırın. Burada da arkadaşlar yukarı ve aşağı dedim. Close ve out, yani indikatörün içerisinde en son şu EMA out denilen yerle yukarı ve aşağı kesiştirdim. Her zaman olduğu gibi plot shape ve alert condition'ları yazdım. Ve şuraya da arkadaşlar 100 yazdım. Yani EMA 100. Kaydet diyorum. Evet. Görüldüğü üzere arkadaşlar EMA 100 üzerinde yukarı ve aşağı keserler geldi. Arkadaşlar biraz da bu iki indikatör ve scalping projesiyle size anlatmaya çalışayım. Şimdi ne demiştik arkadaşlar? EMA 100'ün üstünde olacak fiyat ve histogram yani momentum, MACD indikatörünün momentumu da yukarı çıkmış olacak. Şimdi buradan işleme girilir arkadaşlar. Bir long işlem açarsak bakın gördüğünüz gibi aldı. Şimdi fiyat arkadaşlar EMA 100'ün üstünde olduğu için bizim şu sat komutuyla bir işimiz yok. Şimdi burada aşağı keser geldi. Bakın burada bir işleme girilmeyeceği zaten aşikar. Zaten hemen al geldi. Bu da yukarı kesti ama hemen akabinde aşağı kesti. Şimdi aslında bu iki indikatörü 2 saatlik grafikte incelediğimiz zaman çok iyi fake hareketleri de görmüş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi bir de aşağı keser komutuyla yani short'la şey yapalım. Şimdi şöyle büyüttüğüm zaman aslında bakın arkadaşlar.
Birinci kuralımız neydi? Fiyatın aşağı kesmesi. İkinci kuralda şu MACD indikatörü üzerindeki çizgilerin sıfır çizgisinin aşağısında olmasıydı. Şimdi biraz küçültüyorum. Bakın aşağı keser ama sat histogramın üzerinde. Bunda olmuyor arkadaşlar. İşleme girilmiyor. Şimdi aşağı keser, bakın sat yine histogramın tam sıfır çizgisinde. Gördüğünüz üzere. Biraz daha büyütüyorum. Şimdi buradaki aşağı keser gördüğünüz üzere histogramın altına indi. Buradan short işleme girilir arkadaşlar. Zaten zart diye de aldı. Biraz daha ilerliyoruz. Şöyle baktığımız zaman şurada mesela bakın bir sat daha çıkmış aşağı yönlü. Oradan da işleme girsek o da alıyor. Şimdi buradaki al bizi ilgilendirmiyor. Hem zaten fiyat EMA 100'ün altında hem de buradaki al histogramın altında. Şimdi şuradaki sat arkadaşlar bir büyük ihtimal kaybedeceğiz girdiğimiz zaman. Şöyle yaptığımız zaman arkadaşlar büyütüyorum. Şunu da yana çekiyorum. Burada kayıp var. Fiyat nerede? EMA 100'ün altında. Yine sat çıktı. Yine bir short işlem daha girelim. Şuradan. Gördüğünüz üzere o aldı. Yine bir sat daha işleme giriyoruz. O da aldı arkadaşlar. Bakın buradan bir sat daha çıkıyor. Yine işleme giriyorum. O da alıyor arkadaşlar. Şimdi buradaki sat bizi ilgilendirmiyor. Çünkü bu sefer fiyat arkadaşlar fiyat EMA 100'ün altında olduğu için fakat sat histogramın üstünde olduğu için bizi ilgilendirmiyor. Aynı şekilde burada al çıktı. Bu da bizi ilgilendirmiyor arkadaşlar. Alın yukarıda çıkması lazım ve fiyatın da EMA 100'ün üzerinde olması lazım. Buradaki al da bizi ilgilendirmiyor. Şimdi şurada yukarı keser ve aşağı keser işleri var. Şimdi burada al işareti çıkmamış. Devam ediyoruz. Aşağı keser. Sat çıkmış arkadaşlar. Fakat fiyat EMA 100'ün üzerinde.
Ve aynı şekilde de macd indikatörün üzerinde yukarı keser. Fakat al çıkmamış ve histogramın da gördüğünüz üzere artık beyazında. Videoyu çektiğim 27 Ağustos Cumartesi gününü referans alırsak arkadaşlar, bakın aşağı keser var. Aşağıya kesti ve fiyat EMA 100'ün altına indi arkadaşlar. Bakın burada kırmızı mumda da sat var. Buradan bir short pozisyon açarsak bakın burayı zaten gördüğünüz gibi alıyor. Ve bu tarihten sonra da arkadaşlar fiyat zaten EMA 100'ün altında olduğu için az önce de anlattığım gibi şu alların hiçbir önemi yok. Hatta şuradaki satın bir önemi var. Oradan da bir short daha açabiliriz arkadaşlar. Bakın onu da alıyor. Arkadaşlar bu videoda hem macd hem de EMA indikatörünün üzerine alarmları koyduk. Nasıl işleme gireriz sorusuna son olarak örneğin macd indikatörü de Pine Script dilinde kodları yazmıştık arkadaşlar. Örneğin diyorum deseydik ki sat her çubuk kapanışında işte oluştur deseydik buna. Bakın burada sat gelecekti ve EMA'da bunun fiyatın altında olacaktı ve kırmızı macd indikatörünün kırmızısına denk gelecekti. Buradan bir short işlem açılabilirdi arkadaşlar ve para da kazanılabilirdi. Hatta kazanılırdı. Bu videoda bu kadarlıktı arkadaşlar. Sevgiler, saygılar, iyi günler.